Başkanım, Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattı test sürüşümüze hoş geldiniz. Bugün e, biz hattımızda dinamik sinyal testlerimizde son aşamamız olan e, sürücüsüz modda, otomatik modda tren sürüşümüzü gerçekleştireceğiz. Projemizin hızlı bir şekilde geçmişinden günümüze gelen süreçlerini bir anlatmak isteriz. Proje 2017 yılında ihalesi yapılıp yüzde %4'lük bir ilerleme ile 2019 Haziran'a kadar Hiçbir şekilde ilerlemesi olmayan yani kalıcı imalatları yapılmayan bir haldeyken, 2019 Kasım ayında biz bu proje'nin ilk 110 milyon Euro'luk kredi e, finansmanını projeye tanımladıktan sonra tanımlanan finansmanın e, proje'nin ilk etabı olarak adlandırdığımız Sancaktepe istasyonundan Meclis istasyonuna kadar olan kısımda çalışmaları başlattık. Buradaki amacımız öncelikli olarak proje'nin mevcut Üsküdar Ümraniye Çekmeköy istasyonundan işletme altında olan Çekmeköy istasyonunun 3 istasyon olarak Şehir Hastanesi istasyonuna kadar uzatılmasıydı. Yine e, projenin devamında biz 2021 yılı içerisinde yeni bir finansman projeye tanımlanması sonrasında 2021 yılının Şubat ayında bu finansman sonrasında Samandıra Merkez İstasyonu ve Sultanbeyli'ye kadar olan kesimi de dahil edecek şekilde ikinci etap çalışmalarımıza başladık. Biz Samandıra Merkez İstasyonu'nda, şu an bulunduğumuz Samandıra Merkez İstasyonu'nda 2021'in dördüncü ayında mobilizasyonlarımızı tamamlayarak burada çünkü ciddi bir yol kapaması işlemiyle sürecin başlaması gerekiyordu. 2021 Nisan ayında süreci başlattık <laughs> ve bulunduğumuz bölge çalıştığımız projedeki ve İstanbul genelindeki en zor zemin koşullarının olduğu bir çalışma alanıydı. Biz bu alanda öncelikle tünel imalatlarımızı tamamladıktan sonra istasyon imalatlarımıza başlama imkanımız vardı. Ee, bu sebeple bizim istasyon imalatlarımıza başlamamız 2022'nin sonunda ancak gerçekleşti. Şimdi yandaki panoda biraz kalabalık gözükmüyor ama bir sene önce 26 Ocak 2023'te şurada şu alanda istasyonumuzda daha kazılar devam ediyordu. Yani bu alanda kazılar devam ediyordu. Biz bir yıllık bir sürede bu istasyonun hem betonarme imalatlarını hem kalan kazılarını hem ince ve elektromekanik imalatlarını tamamlayarak projemizi hazır hale getirdik. Ve 3 istasyon yani şehir hastanesi istasyonuna kadar olan açılışı Sancaktepe, ye ve Samandıra Merkez İstasyonu'na dahil ederek e, önümüzdeki ay hizmete alacak seviyeye getirdik. Projemizde bizim e, ilave 100 ilave şu an mevcut hatta kullanılan 126 aracımıza ilave 24 aracımız da işletmede kullanılmak üzere hazır. Hattımız işletmeye alındığında şu an günlük 300 bin e, civarında olan yolculuğumuzun Çekmeköy'e kadar 400 binlere kısa bir süre içerisinde yaklaşmasını hedefliyoruz. Bu yöndeki gerekli diğer ulaşım İETT gibi diğer ulaşım hizmetleriyle de gerekli koordinasyonlar sağlandı. Samandıra Merkez bölgesinde biz hattımızı işletmeye açtığımızda Samandıra Merkez bölgesinden Üsküdar'a 42 dakikada erişim sağlanacak. Çekmeköy'e 10 dakikada erişim sağlanacak. Ümraniye bölgesine de 22 dakikada erişim sağlanacak. Projemizin Sultanbeyli etabında da yine çalışmalarımız devam ediyor başkanım. Bu bölgedeki demiryolu imalatlarımız, ray kaynağı imalatlarımız ve betonarme işlerimize devam ediyor. 2025'in başında da Sultanbeyli'ye kadar hattımızı açmayı hedefliyoruz. Evet. Evet. Yani, e, Başkanım çok bir de e, sizin <laughs> çok özür dilerim sizin bize söylediğiniz bir misyonumuz vardı biz sadece Galistan projeleri oluşturmuyoruz Galistan projeleriyle birlikte buradaki yolcu akışına uygun eee sosyal fonksiyonları da hattımıza tanımlamayı hedefliyoruz. Hemen Biz hemen hattımızın. Evet başkanım. Abi. Hattımızın ile birlikte meclis istasyonumuza da bugün çıkış yapacağımız istasyonumuza da bir kreşimiz raylı sistem açılışıyla hazır hale gelecek. Sarıgazi istasyonunda da bir kent lokantamız eee hattın ile birlikte eş zamanlı hizmete alınacak başkanım. Evet eee ben tabii Sancaktepe'den eee Sancaktepe'li hemşerilerim ama aynı zamanda tabi bunun etki alanı Sultanbeyli ve Çekmeköy olmak üzere üç ilçemizin de kıymetli insanları için bu değerli müjdeyi vermek ve şimdiden Mart ayını benim de iple çektiğimi ve inşallah Mart ayının iki metro açılışımız var. Birini ilk haftası öbürünün ikinci haftası gibi planlıyoruz. İnşallah bir aksilik yaşamayacağız ve burada insanlarımızı Metro yolculuğuyla buluşturacağız. Önemli bir hat e, ki e, biz az önce daire başkanımız ifade etti. E, bazen hep diyorlar ya metroyu biz başlattık, ortada bir ihale ve yüzde üç dört seviyesinde bir ilerleme. Bunun anlaması da ihale almış bir firma ve ihale alan firmanın şantiye yerleşmesi anlamına geliyor. Biz devraldığımızda mevcut durum bu ve bu durumdan bugüne gelinmesindeki süreç şöyle işliyor. Görevi alır almaz. Sadece dört ayda bu metro hattına gerekli finansmanın ilk boyutunu hazırlayarak yani biz aslında 2019'un sonunda yani 2020'nin başında buraya start vermiş olduk. Yani sıfırdan başlamış olduk ve bugün şükürler olsun dördüncü yılına geldiğimizde büyük bir bölümünü de vatandaşlarımızın hizmetine açmış olacağız. Beşinci yılda da tamamını açmış olacağız. Sultanbeyli dahil sadece bir yıl içerisinde eee ki ciddi bir yolculuk kapasitesine sahip bu hattımızı vatandaşlarımızla buluşturacağız. Eee metro hattı eee projelendirmek önemli ama projelendirme ile beraber finansmanını bularak o finansmanıyla birlikte orayı eee iyi bir ihaleyle, doğru bir ihaleyle, sağlıklı bir süreç planıyla eee ki bu artık e, ortada bu tür büyüklükteki hatlar 4 yılla beş yıl arasında toparlanabiliyor. Önemli yatırım bu. Ondan sonra da vatandaşlarımızın hizmetine açılabiliyor. O bakımdan metronun bu aşamalarını biz hep çok özenli ve detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi eee biz neredeyse sıfırdan başladığımız bir hattı daha insanlarımızla buluşturmanın keyfini, onurunu yaşayacağız. Aynı şekilde Ataköy 2 telli hattımızda Mart ayı içerisinde vatandaşlarımızla buluşuyor olacak. Biz eskisi gibi sadece metroları açıp metro yolculuğu için tanzim etmiyoruz. Aynı zamanda her istasyonumuzu bir fırsat alanına dönüştürüyoruz. İşte burada Daire başkanımız da ifade etti. Bir, birinde bir kreş yapıyoruz, birinde bir kent lokantası yapıyoruz. Başka fırsat alanlarımız da var bu hat üzerinde. Onları da zaman içerisinde yine kamuya faydalı alanlar haline getiriyor olacağız. Dolayısıyla çevresine de değer katan işler haline gelecek. Eee üzüntümüz şu. E, şu anda yine buna benzer nasıl burada İstanbul'un en doğu noktasına taşıyacağımız Sultan Sultanbeyli hattını bitiriyorsak bir benzerini de en batısında Beylikdüzü hattına e, taşımak istiyoruz ve e, onu, bizden önceki dönem yapılmadığı gibi biz burada projesini de çok düze, e, düzenli bir şekilde hazırladığımız finansmanını da büyük ölçüde çözdüğümüz e, ve ihale aşamasına geldiğimiz, ihaleye çıkmadan önce de sadece bir mürekkep bir kalemle atılacak bir imzayla devletimizin istatistik raporuna girmesi sağlanacak olan onayın verilmemesini aynı şekilde Eyüp Sultan Bayrampaşa hattındaki eee sürecin de onayının verilmemesi çok gerçekten e, topluma büyük bir ihanet, İstanbul'a büyük bir ihanet. Biz e, bu ihanetten de bir an önce vazgeçip İstanbul'umuza hizmet noktasında İstanbul'un en batısındaki Beylikdüzü Sefaköy hattının başlatılması konusunda e, bir imza bir mürekkebi talep ediyoruz. 16 milyon insanımız adına talep ediyoruz. Aynen e, burada olduğu gibi Çekmeköy'ü Sancaktepe ve Sultanbeyli ile buluşturduğumuz gibi e, orada da Bakırköy'ü, Bahçeli Evleri, Küçükçekmece'yi, Avcıları, e, Beylikdüzü'nü e büyük çekmeceyi Sen Yurtu Başakşehir'i de o bölgeyle buluşturalım istiyoruz. bunu her gün her rastladığım noktada anlatacağım. Cumhurbaşkanlığı onayı, yatırım daha doğrusu yatırım planının alınması onayının yapılması önümüzü açacak. Bu hatadan acilen vazgeçilmesini talep ediyoruz. Bunu da dile getireyim. İnşallah Mart ayında Sancaktepe adayımız Sayın Alper Yeyinle birlikte ee, burada güçlü bir açılışla e, Çekmeköy'den e, Samandıra'ya hep birlikte ilk yolculuğumuzu yapacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu. Olsun. Bu da değerli bir hattımız yani Anadolu yakasının en belki en e, kuzeyindeki en uca giden hattımız olacak. Yani böyle çok bağlayıcı bir hattımız olacak. Size de teşekkür ederiz Doğuş grubuna, bütün emekçilerine uygun görürseniz çıkış evet. verebiliriz. Evet. Öyle evet. mi? Evet. Hı hı. Tamam. Serkan Bey. Ee, Serkan Bey e, ilk çıkışı vermek bana nasip oldu. Yolumuz açık olsun Ekrem İmamoğlu ben. Sayın Başkanım teşekkür ediyoruz. Hazırsanız çıkış yapabiliriz. Tabii. Hazırız. Hadi. Eyvallah. Hadi. Evet inşallah seneye bu zamanlarda da Sultanbeyli'de olmayı diliyoruz. Başkanım bir de buraya bakar. Tabii. Tabii büyük bir emek yani e, bu gerçekten önemli bir emek ve yerin altındaki bu yatırım aslında İstanbul'un e, böyle büyük bir şehir merkezi e, oluşan bir kentin 16 milyon ki yaşana, yaşayan nüfusuyla 20 milyona yakın. Böylesi bir şehrin her yönüyle e, önemli bir koridoru haline geliyor. Ulaşım, bence sağlık, insan sağlığı, yaşam kalitesi. E, afet anında birçok e, konuda e, Allah korusun e, olduğunda birçok konuda hizmet edecek olan fonksiyonlara sahip. E, çok yönlü bir yatırım. Aynı zamanda çevreci iklim değişikliği konusunda verilen büyük mücadelenin önemli parçası metrolar. Burada e, özellikle bu büyük emeğin bu büyük yatırımın yani artık arkadaşlarım diyorlar yani kilometresi neredeyse 55 milyon euro'nun üzerine çıkmış olan yani bu da 1 kilometre 2 milyar TL anlamına geliyor büyüklüğünü anlamak adına söylüyorum Bu yatırımların daha verimli kullanılabilmesi için yürüyen İstanbul'a ihtiyacımız var yani e, eskiden minibüsler otobüsler sokak aralarında e, dolaşan e, vasıtalar yerine artık bu vasıtalar var bu vasıtaların işletilebilmesi için, Yolcuya ihtiyacı var. O yolcunun da e, lastik tekerlekli araçlardan uzaklaşması e, gerekiyor. Bu bakımdan bazen şikayetler alıyoruz. Ya kapımın önünden otobüse biniyordum. Şimdi 700-800 metre yürüyorum. 500 metre yürüyorum. Bunlar metro yatırımları için makul yürüme mesafeleri. Dolayısıyla bu yürüyüş alışkanlığını elbette vatandaşlarımızın elde etmesi lazım. Bizim de vatandaşlarımızın yürüyüş koridorlarını, yürüyüş hatlarını ee, çok e, verimli, e, erişilebilir, engellilere uygun, kaliteli, nitelikli yürüyüş alanlarına çevirmemiz lazım ki bu konuda özellikle bazı caddelerde yollardaki burada da e, yine az önce Sancaktepe'de bir prestij, prestij caddemizin imalatına uğradım. Buralarda tabii kaldırım genişliklerini büyütüyoruz. E, ya yolu işte daralttınız. Hayır, yolu daraltmıyoruz. Sadece şunu yapıyoruz. Tabii bu e, makul doğru bir kaldırım genişliğiyle insanların yayanın konforunu arttırıyoruz. Tabii yaya konforu şehirlerde artık en önemli şey konu e, artık araç konforu değil yani yaya konforu önemli. Hatta mümkünse işte araç almadan şehrin her yerine erişebileceğiniz metro hatları bizim için çok önemli. Toplu taşımanın en önemli hatta anlamına gelecek. E, i̇nşallah bu dönemimiz bittiğinde 5 e, yıla. Ki bizim beş yıldan biraz az ne yazık ki ee, hep söylüyorum üç ayımızı hiç ettiler ee, ama olsun e, beş yıldan daha az bir sürede e, neredeyse 66 kilometrelik bir metroyu bitirerek insanlarımızın hizmetine açmış olduk. Bu hat neredeyse sıfır düzeyinden başlamış bir hattır. Sadece ihalesi vardı, yüklenici firması vardı ve şantiyeleri vardı. Böyle bir e, hat e, devraldık ve bugün sonuçlarını alıyoruz. İnşallah bundan sonra tasarımıyla, projelendirilmesiyle, verimliliğiyle eee iyi işleyen süreçler, ardından finansmanıyla beraber eee tamamlayıcı bir hattın oluşması ve daha sonrasında da elbette doğru bir ihaleyle, doğru doğru e, yüklenicilerle e, işin e, yapımı ve bitirilmesi. Bunlar hep hesap, kitap ve planlamayla aksaklık olmadan bitirilebilir işler. Biraz böyle anlatıyorum. Niçin anlatıyorum? E, bu işi hafife alanlar var. E, hafife alan insanlar e, bu işi ne yazık ki durmuş 10 metro hattına dönüştürdüler. Biz bu işi ciddiye alıyoruz. Bu şehrin ihtiyaçlarını ciddiye alıyoruz. Metro işi de öyle bir iş. Çok ciddi bir iş. E, ciddi işi e, ciddiyeti yüksek insanlar yapabilir. O, o insanlar da akıldan bilinden uzak olmayan. Teknikten uzak olmayan, işi bilen insanlarla çalışan, e, burada çok kıymetli e, genel sekreter yardımcımız, daire başkanımız, yüklenici firmamız e, ve onun gibi e, birçok buranın e, önemli insanları burada bulunmayan e, finansmanla ilgilenen yine çalışma arkadaşlarım, genel sekreter, genel sekreter yardımcısı, e, diğer daire başkanı ve diğer arkadaşlarımız hepsinin ortak emeğiyle beraber. Doğru zamanda doğru finansman, doğru zamanda doğru hamleyle yürütülen işler, o bakımdan biz hava atmıyoruz metro yapıyoruz, ya da havaya sıkmıyoruz metro yapıyoruz öyle söyleyelim. Bu bakımdan ben özellikle bu Çekmeköy-Sancaktepe-Sultanbeyli hattını çok önemsiyorum. Bir de biz bize fazla oy verene değil İstanbul halkına metro yapıyoruz onu da ifade edeyim. Buna da devam edeceğiz. İnşallah e, e, İstanbul'un altında metrolarla beraber e, raylarla döşen, döşediğimiz demir e, yollarıyla beraber yer altında büyük hatlar oluşturduğumuz, inşallah 700 kilometrenin üstünde bir metro ağına sahip bir İstanbul'u hep birlikte var edeceğiz. Başkanım finanstan bahsettiğimiz için küçük bir hatırlatma yapayım. Biliyorsunuz buranın izni bir buçuk yıl bekledi ve biz bunun iznini yeni aldık ve e, Türkiye'nin ilk yeşil bono tahvilini yaptık bir evet, yerel idare tabii. olarak. Bir bölümü de öyle e, sağlam. Ama o zamana kadar da buraya 140 milyon euro öz kaynak ödedik. ve bu işi kaynak. hiç e, durdurmadık, yavaşlatmadık. <laughs> Devraldığımız metroların paralarını öderken aynı zamanda da e, kendi sorumluluğumuzda yaptığımız metrolarında e, kredileri çıkana kadar İzmir alana kadar bunları öz kaynağımızdan da karşıladık. Öyle. Ee, öyle. bu da İBB'nin finansal gücünü gösterdi. Yani eee Pelin şey Hanım önemli bir şey hatırlattı. Gerçekten e, burada bir buçuk sene bekletilen bir iznimiz vardı ve dolayısıyla hazırladığımız bir kaynağı kullanamamıştık. E, sonra bir yeşil bono tahvil e, ihracıyla o kaynağı temin ettiğimiz noktada yine eee bu anlamda finansman e, et, e, etkili bir ilave finansman sağlamıştık. Ama burada mevzu olan şu. E, biz o esnada gerçekten bu bölgeyi çok önemsediğimiz için özellikle Çekmeköy'ü, Sancaktepe'yi Sancaktepe ve Sultanbeyli'ni çok önemsediğimiz için ciddi fedakarlıklarla e, 140 milyon euroya yakın e, kendi öz kaynaklarımızdan burayı finanse ederek hiç durmadan yolumuza devam ettik. Konuda e, hem e, kurum yüklenici dayanışmasını en güçlü seviyeye taşıdık e, ve e, çok sıkıntılı anlardaki biliyorsunuz yüksek enflasyon, yüksek faiz e, ve e, ne yazık ki paranın e, bulunmadığı, akışın sıkıntılı hale geldiği bir ortamda e, bunu başardık. Bu da. Ee, hani bir bütçeyi bereketli hale getirip ben sıkıntılı anınızda bile çözüm bulma kabiliyeti. Bu da ayrı bir e, ders. Yani onu da yine bu şekilde e, duymayanlara duyuralım. Bizim istasyonlarımızın başında, 2020 başında yani 2019 ortasında başladığımızda meclis istasyonumuzun tahsisi yoktu. Yani tanımlı bir alanı yok. Sarıgazi istasyonumuzun projesi değişmişti. Yeni yapılan yerde proje çözülemiyordu. Şehir Hastanesi istasyonumuz yine hem Milli Savunma Bakanlığı'nda hem e, yani Sağlık Bakanlığı'nda tahsis problemleri var. Biz bu ülke tabağa başladık aslında yer tahsisleri dahi çözülememişti. Hızlı bir şekilde hem tahsisleri hem projesi çözülebilmişti. Güçlü bir hikaye bunlar. Evet. Kolay işler değil olduğunu aslında ortaya koyuyor. Bir de tabii eee bir yanıyla ben bu hatta çok ısrarlı olurken eee Alper başkan da e, inşallah Sancaktepe'nin yeni döneminin belediye başkanı kardeşim de başımızın etini yiyenlerden birisi <laughs> idi. E, başkanım ne olur hızlı hareket edelim, ne olur hızlı hareket edelim. Yani belediye başkanı olacağı için değil, burada oturduğu için daha kolay eee yolculuk yapabilirsin diye sancak tepeliler adına çok ısrar ediyordu. Bugün onun da mutluluğu başka. İnşallah Allah tamamını erdirsin. Mart ayında eee gününü merakla bekleyenlerden biliyorsun. <laughs> Hatta diyor ki Ramazan ayından önce olursa ne iyi olur. Ramazan ayından ya yani Ramazan ayından önce olur mu bilmiyorum ama hani mutlaka bir iftarımızı burada seyahat ederken açabiliriz onu söyleyeyim yani aldım izletim. Çekeceğim, Çekeceğim. Çek. Başka bir de buraya bakar mı? Tabii. Şu an nasıl? büyük bir emek yani. Eee evet.